Evet. Çok güzel bir manzaradır bro. Eray, ne diyorsun?
Biz buradan çıktık. Siz de daha çıkarız.
Buradan
Biz de daha çıktık. Daha çıktık.
Sensin o. Oraya da çekek. Çektim de. Orada ne olmuş la, patlama mı olmuş? Oğlum su gibi görünüyor ya. Çok iyi amına koyayım. Bir de Eray kardeşim var. Bunun da üstü varmış. Baz istasyonu.
Saç dağılmış ya.
Arkadaşlar, birazdan göstereceğim şeye inanamayacaksınız. Bakın. Vinç'in tepesinde yılbaşı ağacı mayın. Çılgın bir yılbaşı ağacı vinci. Vinç.
Milli sporcumuz Tekelci Ahmet havada 3 milyon alkışla dünya rekoru kırıyor. İsviçre'de adımızı temsil eden Ahmet Çakır'a buradan teşekkür ediyoruz. Teşekkürler Ahmet.
Merhaba arkadaşlar. Eray'la şuradaki şeyden indik. Sonra bu gemiyi gördük. Biletimiz zaten hazırdı, o yüzden gemiye hadi binelim dedik, bindik.
Atladık gemiye.
Sıfır planda. Aa, adam bayrak koyuyor.
Bayrak bayrak.
İstiklal Marşı nasıl ne?
Korkmaz. Son 2, 3.
Şöyle bir anı vardır, bilir misiniz? Bazı arkadaşlar İstiklal Marşı'nın şöyle hani bayrak sancak vardı ya.
Evet.
Onda şey yaparlardı bazısı. İstiklal Marşı bittiğinde bayrak tam o anda yukarıda olurdu.
Evet.
Bazısı çıkartırdı mesela, o zaman yukarıda olurdu.
Evet. Evet.
Mesela iki farklı şey vardır.
Kişilik mi?
<laughs> İki farklı tarz vardır.
Güzel.
Sen hangisisindir?
Ben mesela bayrak taşıyamayacak kadar küçük olanımdır. Bana güven olmaz.
Hayır oğlum, o değil. Böyle bayrak çıkar şey yapma var ya o.
Evet.
Ahmet de nerede duruyor onu sabah İstiklal Marşı'nda.
Bak şöyle bak, yavaş yavaş çekerim. Yani onu denk getirmeye çalışırım, gelmezse de yapacak bir şey yok.
Mesela İstiklal Marşı sonu neydi?
Hakatapa milletimin istiklal.
Ha, İstiklal yaptın mı en üstteki şeye vuruyorsun.
Ben niye öyle? Ben yapmam. Niye? Ben daha önceden yaparım ki hazır ola geçebileyim bayrağımın önünde.
Ha, bak öyle bir şey var. Mesela çıkartıyorsun, çıkartıyorsun, bağlıyorsun, hazır ola geçiyorsun.
Hazır ola geçtin.
O var. Ben de öyleyimdir bu arada.
Sonra mesela istiklal dedi. Fır kaçmaca. Bu arada bayrak hazır. Wow. Türkiye.
<laughs> Ne ya, kapat ya.
Eray kardeşim posing desek. Eray ağla bir de motorun yaptığı dalga de. Niye ağlıyorsun?
Anlayamazsın. O çıkardıkları dalga ses.
Köpürtmesi.
Dalga o ses. Martı. Uhu. Atmadım ki.
Evet, trenin önüne geldik arkadaşlar. Eray kardeşim ne diyorsun?
Yokluğa yolculuk.
Motorun yapmadığı dalga var şu an burada.
Sonsuzluğa.
Oğlum Karayip Korsanları'nda vardı böyle bir sahne ya. Çok sisliydi. Millet nereye gittiğini görmüyordu böyle. Sonra ufak ufak tekneler geliyordu. O teknelerde de ölü insanlar varmış. Ölü insanlar mesela burada ölmüş birisini söyle. Birisi ölmüş sesi söyle.
Birisi ölmüş. Ne diyeyim?
<laughs> Ölmüş biri de. Ölmüş birinin adını söyle.
Ölmüş bir... He, ne? O Nikola Tesla.
Ha mesela Nikola Tesla var burada.
O.
Sen de diyorsun ki ananı çok seviyorum lan ben bu adamı diyorsun. Gel lan sana diyor. Gel diyor. O da gidiyorsun, sen de ölüyorsun.
Siktir, Nuh'un gemisi.
Nikola Tesla ölmüş müydü lan? Pardon Elon Musk ölmüştü. <laughs> Sisli olmasa ne iyi olurdum be kanka. Bak evi yakınlaştırdım. En çok 9x yapıyormuş telefon. Kanka. El sallıyor bize. Onlar da bana el sallıyor. El sallayın. Yes. Sis bitti kanka. Buradaki karlar eriyordur ama ya. Oo, iki tane Eray.
Bir de baktım var mıyım acaba iki tane diye ya.
Yoksun bir tanesi.
Karı çek.
Karı çekiyorum, aynı zamanda seni de çekiyorum. Yansıma. Görüyor musun?
Şurayı da çek.
Çok saçma görünüyor.
Şuraya bak lan. Öteki daha oraya çekme.
Orayı çekemem ya, insanlar var.
Kendim bak.
Arkadaşlar burayı yüzey sanıyorsunuz, deniz sanıyorsunuz değil mi? Yanılıyorsunuz.
Arkadaşlar Ahmet abi dedi ki biz bulutların üstünde miyiz? Kar olmasına rağmen dedi.
Ama bulut var mı yok mu havada? Yok. Sus çantalar.
Zınk zınk.
Biz geçirgin birine tokadı çaksam nasıl olur ya? Of çok iyisin lan.
Gülümsedim.
Eray kardeşimle daha keyifli.
Alpler.
Alp Kırşan.
Buradan da oraya 8 ton taş götürülmüşler. Buraya bu 2,5 tonmuş.
8 ton mu? 8 kilometre yukarı çıkartmışlar bir de.
Yani işleri yok la bu insan.
Boş ya bak arkadaşlar, bu taş Çin'den gelmiş, buradan da acaba hangi taş götürdüler ya?
Boşluk mu arayacak şimdi?
<laughs> Aynen. Bu taş bir de kaç yılda yaşındaydı? Bu taş kaç yaşındaydı ya? 25 milyon yıl yaşındaymış. Bir. Bir de bir bilgi daha sana.
Oğlum bu taş her şeyi görüyor.
Kardeşim bak, buralarda fosil bir şeyler bulabilirsin bence. Niye dokunmayayım oğlum? Taş lan. Ananı. Kıza düştüm. Haç işareti var dedi, günah.
Başlıyorduk seninle A'ya ma'ya. Smoke atardın. Line up line up. Yani gereksiz oldu biraz buraya.
Değil mi ya?
Laptopa Mustafa abi al diyecektim. Ayıp olur diye dedim yani. Oynasaydık CS Battlefield falan. İndirirdik Minecraft oynardık. Olurdu yani.
İyi dedin. Bu ne yapıyor lan? Karıyı alıyor. Hello. Arkadaşlar size bir açıklama yapacağım. Şu an çıktığımız dağın adı öncelikle Rigi.
Peki daha unutmayın.
Biz Eray'la Swiss Pass'i yaparken oğlum ben konuşma yaptım ya, sen açıkla.
Biz şimdi gittik bilet almaya. İsviçre genelinde her yeri gezebilelim diye. Sadece bir yerde sıkışıp kalmayalım. Daha çok yer görelim diye. Kadın da bize bir bilet önerdi. Bir bilet yeri falan filan işte bir şey önerdi. Dedik işte bu bileti alın. Her tarafa gezebilirsiniz aynı gün. Biz 4 tane aldık bu biletten 4 gün. Kadın da bize dedi ki ekstra isterseniz dedi birkaç tane daha var dedi. İsviçre genelinde 3 tane daha varmış. Bedava çıkabildiğimiz bu biletlerle. Biz de dedik tamam dedik. Kadın dedi yazayım mı? Yaz dedim. Yazdı kadın şimdi. Ve sonra biz sonra ne oldu?
Çıkmayız diye düşündük ben bu arada.
Bak.
Dümenden aldım ben bu kağıdı.
Evet ben de aynı öyle dedim bulunsun bakarız dağlar internetten. Sonra ne oldu? Biz tamamen spontane buraya geldik. Luzern'e gidelim dedik. Gittik. Vapur gördük diye bindik. Bedava yani binebiliyoruz diye bindik daha doğrusu. Vapura yani indiğimiz gibi ya. Luzern'de 5 dakika durduk mu durmadık mı bilmiyorum. Vapura bindik.
5 dakika durmadık bence.
Bence de durmadık. Vapura bindik. Sanki her şey planlı gibi. Vapura bindik. Vapurdan indik. Vapurdan indiğimizde de tık diye buraya çıktık. Sanki bile bile geldik her yere. Ahmet abi şimdi bir açtı. Rigi yazıyor. Aynen.
Harbi ya.
Yani büyük
Büyük oyunu bozdu.
büyük oyunu bozduk ya. Aynen.
Nerede lan, görünmüyor ki.
Geliyor geliyor. Mehmet sudan geçecek.
Arkadaşlar helikopter geliyor.
Alo, <laughs> Alo, sesim geliyor.
Ah, helikopteri kaybettim ya. Nerede bu? Ha, burada. Bak full yakınlaştır. Bu arama kurtarma timi moruk. Üstündeleri okuyabiliyorum lan. Aynen. Arama kurtarma timi yazıyor. Bir video daha.
Hello arkadaşlar. Bugün Milka'nın dağlarında Milka ineklerinin gezdirdiği dağlarda çikolata toplamaya geldik. Tek amacımız çikolata toplayacağız. Bakın <laughs> Milka'nın inekleri.
Oo, bak kilise var.
Mo. Bak bak çek çek. Of.
İnek mi lan bunlar?
Mo.
Oğlum şeyi çekmek istemiştim, çekemedim ya. Neyse tünele gireceğiz arkadaşlar. Ben sizi sonra ararım. Bay bay.
Çekmiyor.
Bizim gemi geliyor. Arkadaşlar gemiye bindik tekrar. Eray, teleferik anılarını anlat.
Böyle hop bir hop bir yap, roller coaster gibi. Bak aşağı iniyor full. Bazen de böyle düz gidiyor. Sonra tekrar aşağı düşerken böyle için böyle oluyor.
Uçakta gibi oluyor değil mi?
Uçakta
Evet, şu anda havayı görüyorsunuz. Gene sis. Lanet olsun sis.
Her yerde ya.
Kim attı bu sisi man? Evet kardeşim, Bern'deyiz.
Ahmet abi olana bak.
Ne oldu? Oğlum ya, cüzdanı niye atmıyor?
Unutmuşum.
Çok iyi lan.
Beni kızarlar mı?
Kızarlar. Evet.
Tahta niye yaptınız bunu ya?
Çık buradan ya. Bir şey çık şuradan, şuraya çekeyim ya.
Pardon.
Arkadaşlar çok güzel ya.
Pardon. Pardon.
Pardon s'il vous plaît.
Ice tea.
Ice tea.
Altın.
Çok iyisin lan.
Satranç. Çek.
Satranç. Şimdi müziği vereceğim ve mükemmel bir şey olacak. Du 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 eins.
Dur dur. Bir de ben söyleyeyim. Ya ne, nasıldı? Ha. Die kommt die Sonne zwei. Die kommt die Sonne.
Tamam ya.
Can'a da söyleyeyim, biriken çeksin sizi.
Hayatı bu kadar sevmeyin lan. Bu kadar tripod alacak kadar. Değil mi? Burada ne var?
Aynen öyle. Dur şuraya çek. İşçilik tam olduğu yer kanka. Oy. Fena sağ.
İşçilik fena.
Umarım paralı değil.
Kim? İtiraz ediyorum hakim bey. Burası orası gibi değil mi?
Hiçbir şey görünmüyor lan. Şaka mıdır?
Karanlık. Elimizde kaldım. Beni unutsaydın.
Tanrı Uzi Apak. Kim kırdı?
Ağzına.
Arkadaşlar her sandalyenin farklı işlemesi var.
Harbi mi?
Evet bak.
Oha. Vay be.
Acaba ne? ND mi? Ne mesela?
Nasıl?
ND. Bu adamın baş harfi.
Bilemem.
DE.
Numara da yaz.
Deniz Erkin burada oturuyormuş. <laughs> Deniz Erkin burada. <laughs> Papaz yoklama alıyormuş.
Yeah.
Oğlum. Mesela düşünsene Esentepe'de atıyorum.
Evet bu arada.
500 yıllık cami var. Harbi takılmaya gidelim lan oraya.
Şu şekil. Ne olur please.
Bak bakayım logona. Kimlerdensin sen?
Aga ben odunculardanım.
ST'lerden misin kardeşim?
Samet Taşkıran. Bu da odunumuz.
Deden mi? Sametlerdensin sen.
Bu da odunumuz.
Senin Samet. Bu logo. Oy bak burada şey var galiba.
Vay şövalye.
Şövalye midir nedir? Bak kask aynen.
Beni böyle bir çek dua ederken.
Ha?
Beni dua ederken çekeyim uzaktan. For fatable, please.
Bu diyor ki adalet diyor, bir de kılıç diyor yani. Sıkıntı. Oğlum şunlara bak lan. Çok havalı. Hepsinde ayrı ayrı bir şeyler var.
Jesus.
Adam ya. Hop.
Güneş tek biziz.
Ne alaka ya? Bu ne? Köpek mi lan bu? Kaburga, bu kaburga herhalde.
Çok, çok asil, çok asil bir ırk.
Böyle aynen. Yalnız öyle terse sokma, ısırır ha.
Son derece asil bir ırk. Yalnız öyle ters ters bakma, ısırır bak. Tut oğlum, tut tut. Gidersin.
Ha bu da geri kalan yok lan, bu ne? Bir bok değilmiş.
Bak şu göğsündeki şeye bak. Yara.
Oo.
Elindekine bak. Elindeki deliğe.
Nerede lan o?
He, astılar ya bunu. Onun deliği.
Evet.
Çiviye attılar ya. Dedim adam.
Ayağına var dedik.
Bu niye terör? Şey işleme lan.
He kardeşim. Kimin soyadı Wolfgang'tı lan?
Burada için hangisi? Bilmem ki.
Arkadaşlar ay yıldız var.
Mit burada.
Ama ay harbiden ay dede yüz olarak çizmişler. GM.
Türklere bu kadar hayran olduklarını bilmezdim.
Bak orada da ay var.
Bak şurada direkt ay dede yok. Ay ve yıldız var bak. Bak.
Ha.
Budur yani.
Ve ay yıldız olanların soyad M'ler hep aynı. Başları değişiyor, çık oradan. Bak SM, o da SM.
SM. GM.
Bu GM. Soyad diyorum da salladım ama belki başka bir şey. Ters ay ilk defa görüyorum lan, garip görünüyor. Bir de bizim yıldız değil bu, farklı bir yıldız.
Aha, gene M.
Bu da farklı bir yer. Bu da farklı bir logo.
Gene SM.
Aynen.
Bu da numarası galiba 1.
1674 amına.
Bak mesela bu tahtaya işleme. Sonradan takma değil.
Aynen.
Yani.
Kiliseyi şimdi uzaktan görüyoruz. Şu eve yakınlaş. Oh yes. Çok iyi lan baba. Evet.
Ahmet abi artistik yapma bana. O gerçek mi sandın? Aslında gerçek değil, bu bir çikolata. Nasıl aldık?
Ulan meraki lan.
Ahmet abi bunu
Çok merakiyim.
anlatmak ister misin yoksa?
Kardeşim bir tane dükkana girdik. Ben ama bak, herife de ayıp oldu. Herife girişte ben dükkana merhaba yani hello mello da demedim. Öyle daldık.
Ama diyemeyiz çünkü müşterisi vardı. Dur, müşterisi vardı.
Ha. Çıkarken de bye bye de demedik. Ben demedim. Evden çıktım geri girdim ya. Herife orada ayıp oldu. Bir. Ama herif çok iyi bir adammış. Ben girdim çıktım, herif adam bizim Türk olduğumuzu anladı. Bayağı bir muhabbet, sohbet, şuraya gidin buraya gidin derken.
Bir şey diyeyim mi? Çok kötü anlattın ya. <laughs> Çok kötü ama bütün hikayeyi karma karışık anlattın.
Yok bayağı bir sohbet, muhabbet derken adam bize bu çikolatayı verdi.
Olay şu, olay şu.
Hediyelik eşyacıya girdik. Adam Türkmüş.
Sen beni...
Ben zaten girmeden dedim sana.
Ben anlattım. Sen niye anlatıyorsun?
Bir dakika. Ha, sen bok gibi.
Keseceğim ki burayı.
Adama dedim ki içimden. Ahmet Ahmet dedim. Adam dedim kesin Türk abi dedim. İçeri girdik, adam dedi Türkmüş. Çıkarken böyle yaptı. İyi günler yaptı. Oradan Türk olduğunu anladık. Sonra bir muhabbet patladı orada.
Ha ben onu duymadım ki kardeşim.
Oradan belini kırdık. Neyi?
Ben dışarı çıktığımda sana iyi günler demiş. Ben duymadım.
He.
Evet.
Sen duymadın mı orayı?
Ben duymadım. Ben dışarı çıktım, kapıyı kapattım, geri girdim ya oğlum.
Oy.
Manyak adam.
Bir tamam bak gör ne kadar önemli bir yere anlatıyorum. Zaten Türk olduğunu öyle anladım.
İçeri çıkarken adam böyle yaptı. İyi günler. Oo dedim abi Türk müsün falan. Dedi, nereden dedim kolay. Hatta şöyle oldu. İyi günler dedi. Dedim kolay gelsin çıkayım hani. Ben Türk görmeye alışkınım Almanya'da olduğuma. Adam Türk görmeye alışkın değil herhalde böyle yaptı. Siz nereden geliyorsunuz dedi. Dedim ki bu adam muhabbet istiyor. Bir muhabbetin iki belini kıralım. Aynen. Ondan sonra hemen işte Kocaeli'den geliyoruz. Aa ne kadar güzel. İşte bilmem ne falan filan falan filan falan filan. Falan filan. Oraya bir çekelim. Oy. Gül bahçesi diyor birader. Hani şey vardır ya İstanbul'da var Ayrılık Bahçesi.
Güzel tutamıyorum ki. Böyle tutayım bari. Eray Cihat abinin çikolatayı yerken. Eray Kerizi yürüyor. Hu hu. Oğlum buz ha orada, dikkat ol. Bir düş lan YouTube. YouTube komik olsun.
YouTube komik. YouTube komik. Akıllı TV'ye atın beni.
<laughs> Eray kardeşim oğlum çok sisli ya. Eray kardeşime Old Town View'umuz nasıldır?
İyi midir?
Şu hareketi yap.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Allah Evet, Einstein'ın evi.
Önemli olan burası değil. Cihat abimin dükkanı önemli olan.
Cihat abinin dükkan.
Cihat abi. Cihat abi bu videoyu izliyorsan çok sağ ol abi. Adam gibi adamsın.
Arkadaşlar İsviçre Bern'e geldiyseniz Einstein'ın evinin tam yanında bu dükkana uğramanızı tavsiye ederim.
İsmi de şudur.
Souvenir yani İngilizce'de.
Souvenir.